Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yeni bir video ile karşınızdayım sizlere yenilikleri bildirmek için aran çalışıyorum Sizlerde de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim TRT 1'in sevilen dizilerinden olan teşkilat dizisinin yeni bölümlerinin kamera arkasından Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni görüntüler geldi ben de için derlediğim diziye ve kendisine dair her şey kanalımda. En son yeni yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videom sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun.